Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli kardeşlerim, mübarek Recep-i Şerif ayında tutulacak oruçlardan, Recep ayında oruç tutmanın faziletlerinden Allah nasip ederse sizlerle bahsedeceğiz, konuşacağız. Çok önemlidir. Recep-i Şerif baktığımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında mübarek çok oruç tuttuğu aylardan bir tanesidir Recep ayı. Özellikle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ehemmiyet vermesi ve teşvik mahiyetinde tavsiye etmesi bizlerin üzerine konuşmamızı icap ettiriyor. Anladınız mı? Recep-i Şerif'in orucu var ya, çok muazzam, çok muhteşem ve çok önemlidir. İnşallah biz de bahsedeceğiz Allah nasip ederse. Sevgili kardeşler, Hazreti İbni Abbas radıyallahu anhuma naklediyor. Peygamberimiz aleyhisselam mübarek şöyle buyurdu. Bak Recep-i Şerif'le alakalı bakar mısın müjdeye? Recep-i Şerif'in ilk günü orucu 3 yıllık günaha kefaret. İkinci günün orucu 2 yıllık günaha kefaret. Siler yani Allah-u Teala. Allah'ın zor bir şey değil ki. Sadece ol der kurban olduğum. Üçüncü günün orucu bir senenin orucuna, bir yılın orucuna kefaret. Sonraki her gün Recep ayında tuttuğunuz her gün, her bir günün orucu arkadaşlar bir aylık günahınızı Allah affeder. Ebu Muhammed el-Hallal bunu naklediyor. Mesela bir hadis-i şerif okudum. Abi çok iyi ya. Yani şok oldum hakikaten. İçim ümit doldu. Diyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Recep-i Şerif'in ilk gününü oruçlu geçiren kimseden cehennem yerle gök arası, Allah Allah, yerle gök arası kadar uzaklaşır. 500 senelik mesafe diyor kaynaklar. İmam-ı Safuri'nin Nüzhetül Mecalis var. Okudunuz mu oradan aktarımlar falan? Bölümler. Cüz cüz aslında bakmak lazım. Okumak lazım, araştırmak lazım. Recep-i Şerif'in birinci günü ya. Oruçlu geçiren kimseden diyor cehennem gökle yer arası kadar, yani 500 senelik bir mesafe uzaklaşır.
Enes bin Malik radıyallahu an rivayet ediyor. Bir hadisi şerif. Allah Resulü aleyhisselam şöyle buyurdu. Recep-i Şerif'in ilk günü oruç tutandan Allah Teala 2 senelik günahlarını siler. <laughs> Ya çok iyi değil mi? Ya Rabbi ne kadar büyüksün. Şanı ne kadar büyük, ne kadar cömertsin, ne kadar kerem sahibisin. Zülcelali vel ikram. Sana şükürler olsun ya Rabbi. Recep-i Şerif ayının ilk gününü oruç tutan Allah Teala 2 senelik günahını siler. Ya çok iyi elhamdülillah. Peygamber Efendimiz çok oruç tutarmış. İbn Abbas diyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Recep-i Şerif ayında o kadar çok oruç tutardı ki biz hiç iftar etmeyecek zannederdik. Bazen de Recep ayında orucu o kadar ara verirdi ki biz Allah'ın Resulü hiç tutmayacak diyor zannederdik. Şimdi neden hepsini tutmuyor? Ramazan-ı Şerif orucu gibi şey olmasın diye. Hani hepsini tuttuğunda o farz. Ramazan-ı Şerif ayı. Ama bu da nafile olduğu için hani gücü yeten, müsait olan tutabilsin. Onu ashab peygamberimizden görebilsin. Efendimiz burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerine bir ders veriyor adeta değerli kardeşlerim. Dolayısıyla Peygamberimiz bu ayda sık sık oruç tutardı. Nafile oruca ashab-ı kiram efendilerimizi de teşvik ederdi, onları da tavsiye ederdi. Bazen de tutmayarak bu ayın Ramazan orucuna benzetilmesine engel olurdu. Ama bakın şunu söyleyeyim size. 3 aylar içinde yani Recep ayında tutulacak oruç son derece kıymetli. Son derece kıymetli hocam. Yani bir gün, iki gün, üç gün, kaç gün tutabiliyorsan. İlk perşembesi zaten mesela Regaib gecesi. İlk perşembesini zaten ıskalamayın. Boş geçirmeyin hacılar. Tamam mı? 13, 14, 15'i zaten eyyamı biz günleri. Onlara dikkat edin. İnşallah ıskalamayın. 27'si Miraç kandili. Boş geçirmeyin. Bunlar hep kıymetli. Çok sevaplı inşallah. Recep ayının ilk günüyle alakalı mesela orucu diyor ki birinci gününde oruç tutmak 3 senelik. İkinci günü oruç tutmak 2 senelik. Üçüncü günü oruç tutmak 1 senelik küçük günahlara kefaret. Bundan sonraki her gün bir aylık küçük günahların af ve mağfiret edilmesine vesile olur.
Anladın? Recep-i Şerif'te buna dikkat edelim inşallah. Sevgili kardeşlerim, bol bol Rabbimiz Teala'yı analım, zikredelim, Kur'an okuyalım. Kelamullah'a olan sevgimiz, saygımız, bağlılık duygularımız yenilensin. Efendimiz Aleyhisselam bak bize ne güzel öğretmiş, oruç tutmayı öğretmiş, tavsiye etmiş. Peygamberimize bol bol salatu selam getirelim. Onun şefaatini ümit edip ümmetinden olma şuurumuzu tazeleyelim. İnşallah tefekkürde bulunalım. Kendimizi bir muhasebe edelim. Ziyaretler, büyüklerimizi, akrabalarımızı, evliyaullah'ı efendim ziyaret edelim. Küs ve dargın olanlar barışmalı. Gönüller alınmalı. Kederli yüzler güldürülmeli. İnşallah yapalım. Günahlarımıza samimi olarak tevbe istiğfar edelim. İdrak edilen bu geceleri son fırsat bilerek pişman olalım, nedamette bulunalım, tevbe istiğfar edelim. Üzerimizde hakları olanlar varsa, bak bu mübarek Recep ayı geldi. Bir 3 aylar daha geldi. Üzerimizde hakkı olanlar varsa onları arayıp soralım. Vefa ve kadir şinaslık ahlakı yerine getirelim inşallah. Yoksul, kimsesiz, öksüz, yetim, hasta, yaşlı olanlara ziyaret edelim onları. Sevgi, şefkat, hürmet, hediye, sadakalarla onları mutlu edelim inşallah. Allah Teala bu güzel gecelerin nurundan, feyzinden en güzel şekilde istifade etmeyi nasip ve müesser eylesin değerli kardeşlerim. İnşallah kanalımızın katıl butonu aktif oldu, aktifleştirildi. Bize destek olmak isterseniz bu içeriklerimizin devamı için biz size burada sohbetleri, duaları, zikirleri, dersleri anlatıyoruz, öğretiyoruz, söylüyoruz değerli kardeşler. Sizler de inşallah bize destek olmak isterseniz kanalımızdaki o katıl butonuna tıklayarak bize katılın, destek olun inşallah. Allah yar ve yardımcınız olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.